Merhaba, bu dersimizde Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem şairlerinin özelliklerine bakalım. Birkaç tanesinin. Abdülhamit Tarhan, şairi azam olarak bilinir. Önceleri Namık Kemal'in izinden giden Hamit, o zamana kadar büyük değişikliğe uğramayan divan edebiyatı nazmında yenilikler yapmıştır. Türk şiirine batılı nazım şekillerini getirmiştir. Kullandığı dil ağırdır. Arapça ve Farsça tamlamaları sıklıkla kullanmıştır Abdülhamit. Şiirin konusunu genişletmeye çalışmıştır. Mesela şiirlerinde aşk, vatan millet sevgisi, tabiat, ölüm, metafizik ve benzeri konuları işlemiştir. Doğu ve Batı kültürlerini sentezlemiş ve Doğu ve Batı dillerini öğrenmiştir. Aruz ölçüsünü kullanmıştır. Konusu Batı'dan alınmış tiyatrolar yazmıştır. Bu tiyatrolar sahnelenme tekniğine uygun olmadığı için sadece okunmak için yazılmıştır. Oyunların bazı bölümleri manzume yani şiir şeklinde, bazı bölümleri mensurdur yani düz yazı şeklinde. Gözleme dayanan pastoral şiirleri vardır, romantizm etkisindedir. Şimdi eserlerini sayacağım arkadaşlar. Bazılarını buraya almadım. Siz dinlerseniz daha iyi olur. Şiirlerini sayıyorum Abdülhamit Tarhan'ın: Sahra, Ölü, Hacle, Bir Sefilenin Hasbihali, Baladan Bir Ses, Validem, İlham-ı Vatan, Tayflar Geçidi, Ruhlar, Garam. Şimdi oyunlarına bakalım. İçli Kız, Sabru Sebat, Duhteri Hindu, Nazife yahut Ferdai Hamiyet, Tarık yahut Endülüs Fethi, Eşber, Zeynep, Macera Aşk, İlhan, Tarhan, Finten, İbn Musa, Yadigar-ı Harp ve Hakan. Geçelim. Recaizade Mahmut Ekrem. Onun yeniyi koruyan, eskiyle savaşan bir yazı hayatı vardır. Ekrem'in şiirlerinde divan şiirinden izler, halk söyleyişinden yankılar, millileşme akımından görüntüler ve bunların hepsinin üstünde Avrupa edebiyatı kültürü vardır. Ekrem'de aktif tanzimat ruhu yerine dönemine uygun pasif, içe dönük bir mizaç ortaya çıkmıştır. Servet-i Fünun'un sanatçılarını bir araya getirip Servet-i Fünun edebiyatının temellerini atmıştır Recaizade. Aşk ve tabiat konularını şiirlerinde çok işlemiştir. Aruz ölçüsünü kullanmıştır. Teorik olarak şiirde konu sınırını kaldırmıştır. Şiirin ahlak dersi vermek için yazılamayacağını savunmuştur Recaizade. Şiirde ahenge önem vermiş, kulak için kafiye ilkesini benimsemiştir.
Veznin rastgele değil, şiirin konusuna uygun olarak bir musiki tonu gibi seçilmesinin gerektiğini söylemiştir diyeceğiz. Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem'in eserlerine bakalım. Şiirleri Nağme-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Nijat Ekrem, Naciz, Pejmürde. Tiyatroları Afife Anjelik, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır. Roman Arabesk Sevdası, Hikayeleri Şemsa, Muhsin Bey. Şimdi tekrar edeceğiz Recaizade Mahmut Ekrem'in eserlerini, şiirlerine bakalım. Nağme-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Tefekkür, Pejmürde, Nijat Ekrem, Nefrin. Romanı Araba Sevdası, öyküleri Saime, Muhsin Bey yahut Şairliğin Hazin Neçidesi, Şemsa. Oyunlarına bakalım. Afife Anjelik, Atala yahut Amerikan Vahşileri, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır. Nesir düz yazı tarzındaki eserlerine bakalım. Talim Edebiyat, Takdir Elhan, Kudema'dan Birkaç Şair ve Takrizat. Bu şekilde. Şimdi Muallim Naci, Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhak Hamit Tarhan ile eski yeni edebiyat tartışmalarına girmiştir. Döneminde divan edebiyatının en ateşli savunucularındandır. Şiirlerinde duru bir anlatımı olan şairin ustaca bir anlatımı vardır. Göz için kafiye anlayışını benimsemiştir. Recaizade neyi benimsemişti? Kulak için kafiyeyi. Muallim Naci ise göz için kafiye anlayışını benimsiyor. Genellikle divan tarzı şiirler yazmakla birlikte Batı anlayışına uygun şiirler de yazmıştır. Arapça, Farsça ve Fransızcadan çeviriler yapmıştır. Fark ettiyseniz eğer divan edebiyatını çok sıkı bir şekilde savunuyor ama yeni tarzlarda da şiirler kaleme alıyor arkadaşlar Muallim Naci. Tevfik Fikret ve Mehmet Akif'i etkilemiştir. Muallim Naci'nin eserlerine bakalım. Şiirleri Demdeme, Ateşpare, Şerare, Firuzan. Tiyatroları Heder, Hamiyet yahut Musa Ebulgazan, Eleştiri, Demdeme, Sözlüğü ise Lugat-ı Naci, Islahat Edebiye. Tekrar edeceğiz tabii ki. Şiir, Terkibi Bendi, Muallim Naci, Ateşpare, Şerare, Firuzan, Sümbüle, Yadigar Naci. Eleştirileri Muallim, Demdeme. Anıları, Medrese Hatıraları, Ömer'in Çocukluğu. Sözlüğü, Lugat-ı Naci. Araştırma türlerindeki eserleri, Osmanlı Şairleri, Islahat Edebiye, Esami. Mektupları, Muhaberat ve Muhaverat, şöyle böyle mektuplarım ve oyunu Heder.
Şimdi yine divan edebiyatı ve Tanzimat edebiyatı şiirlerinin özelliklerini karşılaştıracağız. Önce divan edebiyatını okuyorum ben. Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Gazel, kaside, murabba, terkibi bent gibi nazım biçimleri kullanılmıştır. Ağır, süslü, sanatlı bir dil ve üslup kullanılmıştır divan edebiyatında. Aşk, tabiat, din, tasavvuf gibi konular işlenmiştir. Sanat için sanat anlayışı benimsenmiştir. Şiirde parça güzelliği esas alınmıştır. Şiirlerde başlık kullanılmamıştır. Kafiye, redif gibi ahenk unsurları kullanılmıştır. Mazmunlara dayalı bir imge dünyası vardır. Evet, şimdi bakalım divan edeb- Tanzimat Edebiyatı'na. Tanzimat Edebiyatı'nda aruz ölçüsü kullanılmıştır. Gazel, kaside, murabba, terkip, bent gibi nazım biçimleri kullanılmıştır. Bunlar, bu özellikler aynı. Sade dil savunulmuş fakat bazı şiirlerde ağır bir dil kullanılmıştır. Vatan, aşk, tabiat, hürriyet, millet, kanun gibi konular işlenmiştir. Toplum için sanat anlayışı benimsenmiştir. Şiirde bütün güzelliği, konu birliği esas alınmıştır. Şiirlerde başlık kullanılmaya başlanmıştır. Redif, kafiye gibi ahenk unsurları kullanılmıştır. Mazmunlardan uzak, özgün bir imge dünyası oluşturulmuştur. Siz okurken karşılıklı bir şekilde okuyabilirsiniz, karşılaştırarak. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nda roman ve hikaye. Birinci dönemde roman, Türk Edebiyatı'nda roman türü Tanzimat ile birlikte girmiştir. Bu dönem roman türünün ilklerinin dönemidir. Roman teknik açıdan kusurludur. Bunun nedeni yazarların romanı teknik açıdan değil, çıkarılacak ders açısından önemli görmesidir. Romanda beklenmedik olağan dışı rastlantılara yer verilmiştir. Tanzimat romanında romanın akışını kesip konu dışı bilgiler verilmesi çok sık görülür. Yazarlar romanda kişiliklerini gizlememişlerdir. Bu dönem romanlarında tasvirler eseri süslemek için yapılmıştır. Bu dönemde genellikle yanlış batılılaşma, bilgisizlik gibi konular işlenmiştir. Genel olarak hikaye ve romanda konular günlük hayattan ya da tarihten alınmıştır. Romanda romantizm etkisi görülmektedir. Roman kahramanları tek yönlüdür. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür arkadaşlar. Olayların sonunda kötüler cezalandırılır. Yani masal türüne yakındır bu özellik. Tanzimat döneminde en çok roman yazan kişi yazı makinesi olarak anılan Ahmet Mithat Efendi'dir. Bu dönem hikayelerinde Meddah hikayelerinin etkisi vardır. Evet, birinci dönem romanın özelliklerine baktık. Şimdi de ikinci dönem romanın özelliklerine bakalım. Bu dönem roman ve hikayesi realizm ve naturalizm etkisinde kalmıştır. Bundan dolayı eserlerde gözlem önemli bir şekilde yer tutmuştur.
Birinci döneme nazaran bu dönem roman tekniğinde gelişmeler olmuştur. Eserlerde rastlantısal olaylara en az indirilmeye çalışılmıştır. Yani rastlantılar en aza indirilmiştir diyelim. Olayın akışı bilgi vermek amacıyla kesilmez ikinci dönemde. Yazarlar eserlerde kişiliklerini gizlemişlerdir bu dönemde. Anlatılan olaylarda başarılı bir neden sonuç ilişkisi oluşturulmuştur. Bu dönemde tasvirler ilk dönemde olduğu gibi kullanılmamış, kahramanların kişiliklerini açıklamak için yapılmış tasvirler daha çok. Bu dönem roman ve hikaye kahramanları genellikle İstanbul'un seçkin kesimlerinden seçilmiştir. Miras yedi kişiler, Batı özentisi insanlar, tarihi kişilikler esere konu edilmiştir. Yine ilk dönemdeki eleştiriler, yanlış batılılaşma da bu dönemde çok işlenmiştir. Anadolu ve köy ise yine ihmal edilmiştir arkadaşlar. Şimdi ilklere bakalım. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çevirdiği Telemak. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşşuk-ı Talat ve Fitnat'ı. İlk edebi roman İntibah, yazarı Namık Kemal. İlk tarihi roman Namık Kemal'in yazdığı Cezmi. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül ve ilk hikaye kitabı Mehmet Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaifi Rivayet. Tekrar ediyorum. İlk çeviri roman Telemak. İlk yerli roman Taşık-ı Talat ve Fitnat. İlk edebi roman İntibah. İlk tarihi roman Cezmi. İlk köy romanı Karabibik. İlk realist roman Araba Sevdası. İlk psikolojik roman Eylül. İlk hikaye kitabı Letaifi Rivayet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.